Evet, Çipras. Burada mıyım? Çipras. Ya bu Çipras gerçekten Yunan Başbakanı. Sayın Başbakan çok farklı bir insan. Yunanistan'dan geldi, aynen bu şekildeydi. Bakın bizim başbakanımız kravatlı, kendisi kravatsız. Yine rahat tavırlarıyla dikkat çekti, onu da söyleyeyim. Soru cevap kısmında ise Yunanlı bir gazeteci sorusuyla Ahmet Davutoğlu kızdırdı.
Değerli dostum Çipras'a kalos irtat ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Teşekkürler. Teşekkürler.
Karşılıklı jestlerin damga vurduğu buluşmaydı. Birbirlerine isimleriyle hitap ettikleri.
Tabii bütün bu mekanizmalara karşıyız.
Davutoğlu Alexis dedi, Çipras Ahmet.
Alexis,
Αχμέτ εξελέγη πριν από
Yunanlı gazetecinin mülteciler konusunda Türkiye sorumluluğunu yerine getiriyor mu? Bu insanları nasıl muhafaza edeceksiniz sorusu salondaki havayı değiştirdi.
bu mültecileri Türkiye'de nasıl muhafaza edeceksiniz sorusundan daha çok dünyaya dönüp başımıza bu sorunu niye açtınız diye Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne sormamız lazım.
Alexis Çipras Ankara'ya ziyaret etmeden önce sabahın erken saatlerinde Balat'taki Fener Rum Patrikhanesi'ni ziyaret ediyor.
Bir saat kaldı Patrikhane'de Yunan Başbakan. İlk Türk kahvesini de orada içti. Ankara'da ilk durağı da Çankaya Köşkü'ydü. Davutoğlu kapıda karşıladı. Ankara soğuk. Başbakan paltolu. Yunan mevkidaşı takım elbiseli ve her zamanki gibi kravatsızdı. Başbakan köşkün balkonundan Çipras'ı Ankara'yı anlattı. İkili görüşmeden yansıyanlar bu anlarda. Yüzler gülüyordu.
At the end, all of us we smile. Yeah. Nobody... <laughs>
İki başbakan Suriyeli mülteci krizinin müsebbibi değil mağduruyuz söyleminde birleşti. Ege'de savaş uçaklarının dalaşına söz gelince soğuk rüzgarlar esti.
Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας.
Yunan hava sahasındaki ihlalleri, Türk savaş gemilerinin Ege'deki hareketlerini görüştük.
Φαντάζομαι ότι όπου υπάρχει βούληση.
Karşılıklı olarak birbirimizi ihlal ya da tacizle itham etmek yerine hep beraber oturup Ege'yi barış ve istikrar denizi haline getirmek hep beraber görevimiz.
Çipras'ın bir sonraki durağı saraydı. Yunanistan Başbakanı Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da görüştü. Sarayın bir başka yabancı konuğu da İngiltere eski Başbakanı Tony Blair oldu.
Tabii e, Sayın Başbakan'ı dinlerken e, Suriye sorununda topu evet Birleşmiş Milletler diyor ama sorunun başlangıcı olarak şunu da acaba şey yapıyor mu kafasında, şu sorunun cevabı var mı? Türkiye geçmişteki üç buçuk yıl önceki politikalarıyla yüzleşiyor mu? Suriye politikasıyla, o zaman kendisi Dışişleri Bakanı'ydı. Suriye politikalarıyla, yaptıkları açıklamalarla Türk tarafı da bizim tarafta acaba yüzleşiyor mu? Biz bir yerde hata yaptık mı, eksik yaptık mı diye, yanlış yaptık mı diye bu soruyu soruyorlar mı kendilerine, önemli. Serap Hanım demiş ki senin şu an bulunduğun yerde şov alanı değil. Fatih Portakal tutma bizi demiş. Valla şov yapmıyoruz. Sadece haber paylaşıyoruz Serapcığım veya Serap Hanım. Onun dışında bir de kafamızdaki düşünceleri paylaşıyoruz sizinle.